Evet arkadaşlar, kardeşimle birlikte bunları sıralıyoruz. Tung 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 sahur kaçıncı?
Onu 9 alayım.
Nasıl 9 ya? Tung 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 sahur nasıl 9? Bu
Onu biraz alça alacağım.
Kaç?
Onu 5 alayım.
Bu bır bır patatim.
Bır bır patatim 8.
Patabim. Yani işte 8. Bri bri bikus dikus.
Onu sen seç.
Hayır, senin için yapıyoruz.
Tamam o zaman. Onu 7 yap.
Bombardino krokodilo.
10.
Lirella.
6.
Blueberry'lerine oktobisini.
3.
Bombombini guzini.
4.
Burbaloni lililoli.
2.
Lava Saturn no Saturnita.
1'e kalmak zorunda.
Arkadaşlar çok, çok saçma olmadı mı? Saçma değil diyenler abone olsun. Saçma diyenler like atsın, sayımızı bilelim.